Selena çoktan dönmüş olmalıydı.
Çağıralım mı?
Ya belki de Yüce Onos'la konuşuyordur.
İnşallah her istediği olmuştur.
Selam kızlar.
Ha, Selena seni çok merak ettik.
Merak etmeyin kızlar, her şey yolunda gitti ve tabii ki sonunda tekrar iyilik kazandı.
Ay, bizi oyuncaktan kurtardığın için teşekkür ederiz.
Kızlar, bir oyuncaktan kurtulduğunuz için teşekkür ediyor olmanız çok garip. Ama bu oyuncağın nasıl bir oyuncak olduğunu bilmeyen anlamaz, değil mi?
Evet.
Müsait misiniz kızlar?
Müsaitiz Ekrem amca, buyurun.
Olanların gerçek sorumlusunu buldum.
Ne? Buldunuz mu?
Evet, buldum. Onun için de sizden özür dilemeye geldim. Haksız yere size kızdığım için çok özür dilerim.
Hmm. Şey, kimmiş peki bu olayların sorumlusu?
Söylemeye utanıyorum ama maalesef her zamanki gibi Aslı yengenizle Kıvılcım'ın bir oyunuymuş. Bazen büyükler de hata yapar. Beni affedin.
Affedilecek bir şey yok Ekrem amca. Dışarıdan da öyle görünüyordu. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Peki, hadi bakalım bırakın bunları da gelin sarılın bir amcanıza güzelce. Bir daha böyle bir şey hiç olmayacak. Söz veriyorum, tamam mı?
Of, nefret ediyorum bu kızlardan ya. Çıkmıyor.